Doluydu. Ne ara boşaldı anlamadım. Ha, bir tane daha çıktı. Oyun başladı Cano. Biz 3 kişiyiz takımda. Karşı takım 6. Hadi bomba B, bomba B'de gel.
Kanka bomba B olduğuna emin misin?
Bomba B'de, adamlar B'nin içinde. Ananı sikim, adam beni çizdi can. Kestaneyi deldi orospu çocuğu.
Ben onu görmemiş gibi yapıyorum.
Aralarında kaldım kanka, ne yapayım? Solunda.
Hı hı.
Giriyor içeriye. Girmedi. Simon içinde duruyor öyle. Bıçak sallıyor. Gel önünde, tam önünde.
Bakayım lan.
Vur vur. Heh. Orospunun oğlu. Yat aşağı.
Topuk. Ali Osman.
Bu alemde Ali Osman'a meydan okuyacaksan kaç silah taşıdığını bileceksin kanka.
Ha! Kudurdular.
Öldün mü sen? Yok.
Ha işte yok.
Alt tünele basıyorum. Yalnız bizim takıma adam girmemeye yemin etmiş baba. Ben anlamadım bu işi.
Bir kişi geldi ya yol.
B boş. B'de bir kişi vardı. Öldürdük. Adamlar muhtemelen upper. Bizim takımda bir AFK var. Upper var, mid var.
Dak olma kanka.
Kanka circle'dayım, circle. Bir tane daha mid vardı da siktir et onu. Öldü.
Arabadan.
Aynı yerde. Ah! Geliyor. Çözdüm mal.
Yavaş gelsin.
Salak. <laughs> Kardeşim ama adam.
Bir yandan da bisküvi yiyordum biliyor musun?
Ha, bizim adam nereye kaçıyor? Adam bıngılla ne vurdu ama mermiyi.
Kanka. Bisküvi yiyordum lan hiç oynamadım.
Çözdükten sonra diyor ne?
E'ye bastım ya. O ara sağ elim mouse'da değil bisküvideydi.
İşte benim aradığım CS oyunculuğu bu ya.
Ama seni şehre gelmeye davet ediyorum.
Neden ayol?
Yani 5 ping farkımız var kanka. Short.
Kanka Sivas kaçar? Short bakacaklar. Short'a dikkat et. O B'deki enayi sen alamazsın.
Yok ben A'dayım.
Tamam, short'u bekle. Varsa bomba hazırla.
Yok. Attım biraz önce.
Redman'ın altında 3 kişi var. Bomba da oradan. İkisi low HP. Öbürü de geliyor. Geldim. İkisi de low HP şu an.
Ananı avradım.
Bekle gelsinler.
Ölmüyor adam ya.
Ahmet Cemal Paşa diyor ne kardeşim?
<laughs> Cemal Paşa. Hasan Tahsin. Allah belanı versin senin. Davar eşeği. Ananı avradını kendi yanıcım geri bana geldi. Atamadım ya hiçbirini. Demek o kahpe de sağda ha.
<laughs> Aç gibi saldırdım görüyor musun? <laughs> Baktım mermi bitti. Mermi değiştirme üşendim. Tabancayı çektim öldürdüm.
Gel basak. Bizim adam geldi alt tünelde. Aa adam <laughs> buradaymış. Oğlum ben bir tane geliyor. Giriyor içeriye. Kanka koş, hepsi double door arkası şu an.
All double door behind. All double door behind.
T-Base'e geliyorlar. T-Base'e geliyor. Önünde. Kutu arkası.
Hı hı.
Ay.
Ya püsküvütüm bitmişti ya.
Anne bana niye almıyorsun diyor. Bizde niye yok diyor.
Dedi ve sonra domaldı. La Cemal Paşa.
Söyle.
Ahmet Cemal olan mısın? Senin ananı siktim oğlum. O elindeki keleşe güvenmeyeceksin işte. Sen güvenebilir misin?
Hı?
Kanka double door 3. Üst tünelden B'ye girdi, alt tünel var. Bombiş double door içinde iki kişi. Bombiş upper'da. Alt tünel upper, double door içi T-spawn. Takside bomba var. Dikkat et, solda.
Gördüm.
Hiçbir şey olmadıysa da kesin bir şeyler oldu orada.
Hı?
Aydın kardeşim karıyı karıştırmış.
Allah Allah.
He ya.
<clears throat> Ananı avradını iade edemedim. Heh.
Vay amına koyayım, o sen miydin?
<laughs>
<laughs> Ben de iade ettim, baktım önümde biri benden hızlı dızlıyor.
La iki kere edemedim ya. <laughs> Aa, senin silah kalmadı mı? Gel gitme gel.
Yok yok. Kardeşim erkek adam USP'yi ne bileyim bir Negev gibi kullanır.
Doğru. Bir makine gibi kullanıyor.
Senin de ananı sikeyim diye ikidir beni vuruyorsun. Pispan iki kişi görüntü verme. Görüntü verme, orospu çocuğu çok fena. Zaten adamlar alt tünelde var mesela.
Sen burada.
Upper var, Catwalk var. Ha şimdi gelebilirsin Tispan'a. Alt tünele dikkat et. Kasanın sağında, senin tarafındaki sağında. Elinde de pamuk var. İstersen bomba sektir duvardan yansın orospu çocuğu. Çok kötü attım.
Ay.
Orospu çocuğu diye beni vuruyor kaçtır. Anasını sikeyim diye.
Ben mid bakıyorum kanka ya. <clears throat>
Bu saatten sonra bacıları gelsin.
Sen B'de kal veya A'da. Kardeşin mid'de.
Ya A boş amına koyayım ya.
Allah senin belanı versin. Allah'tan vurduk adamı.
Böyle de B boş amına koyayım. A'ya bir kişi gitti. 150 kişi mid bakıyor.
B'deyim ben. La ben B'ye gidiyorum. Siz niye geliyorsunuz ya? Adam da geldi. Sen değilsin bu arada Baby Tomo dediğim.
Yo, ben döndüm şu an.
Bak bak nasıl mermi yakıyor. Cayır cuyur cayır cuyur.
Biraz panik yapayım.
Long var. Ay mermi ağzımdan geçti.
Kim atladı adam?
Short var. Yok CT yok.
Mid geliyor.
Allah belanı versin senin ya. Ya long'u beklerken side'daki vurdu, şeydeki vurdu beni. Geçti arabanın sağına. Sağ.
Amını siktiğimin oğlu 75 vurabilmişim. Hanımefendiymiş. İnanmıyorum ya. Kentik hiç yakışıyor mu sana?
İade edeceğim silahı. İki tıf tıf var şu an siparişlerde ama.
Aha al tıf tıfı.
<laughs> Kargo teslim edildi, mesaj geldi. Sana mı yetiyor gücün? Orospu çocuğu.
Kanka short olabilir. Abi sen sıktın ya, ben ondan sonra pikledim. Dark'taki vurmuş beni. Allah Allah. Çıldırırsın ya.
Aa!
Tamam, çözünürlüğü ayarladık. Forma render'ı 4K'ya çekince sıkıntı yok.
Videoyu buldum, intronu.
Yok. Sen bir baksana, ben seninle mesajlara bakıyorum şu an.
Sen bulursun, ben sana inanıyorum, mesajlarda var. Oh atını ya.
At da şöyle sen bana at, ben çünkü formadan atarım.
Ben aynı şeyi yapıyorum. Ben de aynı şeyi yapacağım mesela. Senin benden daha yavaş olmanı sağlayacak ne var? İnan bana ben de aynı şeyi yapacağım. Ben de WhatsApp mesajlara gireceğim.
Biz bu introlu videoyu kaç gündür yapıyoruz?
Bayağı oldu. Ben öldüm ay. Yine short geliyor ibneler.
Aynen. Al. Biraz daha bak.
Ama sen videoyu bana rar olarak atmıştın, hatırladım.
Allah Allah, 79 nasıl yiyorsun ya?
Emin misin?
Diyor ki belge artık mevcut değil. Lütfen Efecan kardeşim kişisinden tekrar göndermesini iste diyor.
Lütfen yalancı siksinler.
Tarihi söylüyorum.
Haziran 25 bekle. Ben sana yalancıyı göstereyim.
Hayır, o belge mevcut değil. Mesela onun o olduğuna nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü tamamlanmış intro yazıyor.
Short geldi.
Lan bir şeyini de yedi olsun. Vay amına koyayım ya. O zaten vardı ya.
La yedeği var da diğer artiste var şimdi.
Formatladım ya kanka ya.
Çıldırttırma beni ha.
Bir çıldır hele la.
Öteki artiste kaldı ya.
Çıldır la bir.
Ama ne çok şey yaptın ya. Atacağım bir tane ileteceğim o kadarla.
Ben de arıyorum zaten yarrağım.
La 25 Haziran diyorum ya.
Öyle oluyor mu ya?
He, CTRL F yapınca 25 Haziran'a çık, oradan mesajları görüyorum bilgisayarda sana eğer.
Sıkıntı orada ki yok. Şu an tam o dediğin aralıktayım çünkü. Dur bakayım şöyle bulabilirsem. Şöyle deneyeceğim şansımı. Büyük ihtimalle buldum şu an.
Kanka mid 2.
Summit.
Üst tünel 2.
Up tunnel 2.
Alt tünel 1, short 1. Long 2, bomba long'da.
Lower and short 1. Bomb long.
Uf. Buradan full short giriyor. Geliyorum ben.
Zaten tek kaldım amıyım. Suck my disk mi? Hard disk mi? Amını siktiğimin ahrazı.